Sizin için can veren, katledilen Volkan Lale'yim. Covid denen illete aşıyı bulup hibe eden mucitim, fikirde Ziya Gökalp, inançta Mehmet Akif'im. Sayın protokol, sayın basın mensupları, kıymetli meslektaşlarım. Türk Veteriner Hekimleri Birliği, Afyonkarahisar Veteriner Hekimleri Odası 28. dönem olağan genel kurulunu gerçekleştiriyor olmanın heyecanı ve haklı gururu içindeyim. Sizlere şu anda burada gerçekleştirdiğimiz genel kurulun önemini ve kıymetini daha iyi ifade edebilmek adına meslek odamızın da içinde bulunduğu kamu kurumu niteliğindeki odaların kuruluş felsefesinden, hukuksal dayanağından, görevlerinden ve tarihsel süreçten kısaca bahsetmek istiyorum. Bu vesileyle vatanımızı yedi düvelin kanlı pençesinden kurtaran Büyük Önder, Başkomutan, Mareşal Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, komutalarındaki kahraman şehitlerimizi, gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyor, aziz hatıralarını şükran ve saygıyla anıyorum. Ruhları şad olsun. Sayın meslektaşlarım, kıymetli protokol, değerli basın mensupları. Son ve ebedi devletimiz olan Türkiye Cumhuriyeti artık bir asırı devirmek üzere. Bir asır şanlı Türk tarihi için oldukça kısa ancak insan ömrü için epey uzun bir süredir. Geçen bu zaman içinde devletimizin teşkilatlanma yapısını oluşturan halk nezdindeki anlamlarını ve görevleri ile devleti oluşturan kademelerde görev alan bireylerin anlayışlarını ve davranışlarının mecrasını hatırlatmakta fayda görüyorum. Selçuklu Devleti'ni yeniden yapılandırma maksadıyla devletin bir unsuru olarak yaklaşık 1300 yıl önce kurulan Ahi Evran ismi ile müsemma Hoca Nasreddin'in öncülerinden olduğu ahilik geleneğinin gelişmesiyle 15. yüzyılda lonca teşkilatları kurulmuştur. Devleti Aliye yani Osmanlı loncaları yöneticilerini kendi seçmekte, iç işleyiş kurallarını da kendileri saptamaktaydılar. Bununla birlikte devletin koyduğu kalite standartlarına ve fiyatlarına uymak zorundaydılar.
Öğrencilerimize aktif olarak görev veriyoruz. Yani buradan şunu çıkarım yapmak istiyorum. Yani öğrencilerimizi çok yönlü olarak yetiştiriyoruz. Ve sizlerden de bu konuda tabii yardım talep ediyoruz. Çünkü öğrencilerimiz biliyorsunuz serbest klinisyenlerin yanında staj yapmak istiyorlar ve lütfen öğrencilerinize kapılarınızı açın. Yani onlara kapılarınızı kapatmayın. Bir şey yapmasa dahi bir çay ikram edin, ne bileyim bir muhabbet edin. Çünkü onların mesleki gelişimlerinde meslek büyükleriyle olan irtibatları, muhabbetleri oldukça önemli.
Yine fakültemizle ilgili birkaç gelişmeden bahsetmek istiyorum. Yakın zamanda fakültemize tomografi cihazı kurulacak ve kuruluyor aslında. Birkaç parçasını bekliyoruz. Tomografi cihazı hizmete girecek. Bunun yanında fakültemizin altyapısını zaten güçlendirmeye devam ediyoruz. Yeni hastanemiz gelecek yıl hizmete girecek ve sadece bina olarak düşünmeyelim, içerisindeki bütün ekipmanlar neredeyse yenileniyor ve sadece hayvancılık yapan vatandaşların hizmetine sunulmuyor. Bunun altını çizmek istiyorum. Siz değerli veteriner hekimlerin de hizmetinizdeyiz her zaman.
Öneriyorum genel kurul kabul ederse. Çünkü mesleki dayanışma çok önemli. Bulunduğu çevrede veteriner hekimliği en iyi şekilde icra eden bir meslektaşımıza da bir vefa olarak bunu göstermemiz gerektiğini düşünüyorum.